Hepinize çocuksu günler diliyorum. Bugün çok değişik bir konumuz var efendim. Yanımda çok sevdiğim arkadaşım, kardiyoloji uzmanı Doktor Murat Yalçın var. Hoş geldin Murat'cığım.
Hoş buldum. Merhaba.
Bugün kırık kalp sendromundan bahsedeceğiz efendim. Hani hepimizin böyle kalbi kırıldığında göğsümüz sıkışır falan ya. Ya da işte hep aynı örneği veriyorum. Türk filmlerinde aşk acısıyla birlikte kalbi kırılan, hastalanan, göğsünü tutan çok insanlar vardır ya. Bunların hepsi doğruymuş efendim. Bugün size bunu anlatacağız. Kırık kalp sendromu diyoruz. Murat'cığım, yani bizim duygu durumumuzla kalbimiz niye bu kadar çok etkileniyor, nasıl etkileniyor?
Şöyle duygu durumuyla kalbin etkileşimi çok uzun zamandan beri var. Nasıl? Mesela birini görüyoruz, heyecanlanıyoruz, korkuyoruz, nabzımız yükseliyor, tansiyonumuz yükseliyor.
Hı hı.
Duygu durumu hep kalbi etkiliyor. Bu da nasıl etkiliyor? Bu kronik kalp hastalığı olan insanlar var. Yüksek tansiyon olan, kalp yetmezliği olan, ritim bozukluğu olanlar, kalp damar tıkanıklığı olanlar var.
Hı hı.
Bunlar da tansiyonu iyi giderken işte birkaç gün üzülüyor bir şeylere, çocuğuyla, ailesiyle, işiyle ilgili tansiyonları bozuluyor. Ne bileyim kalp yetmezliği hastası nispeten iyi giderken işte endişe, korku, heyecan eklenince kalp yetmezliği semptomları artmaya başlıyor.
Hı hı.
Çarpıntısı olanların ritmi daha böyle bozulabiliyor. Gibi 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 kronik
Tamamen sağlıklı olan insanların da
tamamen sağlıklı olan insanlarda da olabiliyor ama yani kronik kalp hastalığı olanlarda durum bozabildiği gibi bir yandan da hiçbir problemi olmayan bir kişide ani bir üzüntü, ciddi bir öfke, hayal kırıklığı ve sizin kalbinizde çok ciddi kalp krizine benzer birebir ilk başta anjiyo yapana kadar ayırt edemediğiniz bir probleme neden olabiliyor.
aynen böyle <laughs>
Biz de buna kırık kalp sendromu diyoruz. Yani o bahsettiğim şey gerçekten var ve kişilerin kalp krizine kadar ayırt edemeyecek kadar götürebilen ani üzüntüler olabiliyor.
var. Peki yani buna kırık kalp sendromu deniyor.
Evet.
En çok kimlerde görülüyor kırık kalp sendromu?
Kırık kalp sendromu aslında her yaşta herkese görülebilir ama en sık daha çok bahsettiğiniz gibi 40 yaş üstü menopoz sonrası kadınlarda daha çok gözüküyor.
Bak beni üzmeyin.
<laughs>
<laughs> Hemen kırık kalp sendromu olur.
Siz 40 yaş altısınız.
<laughs> Benim hastalarım, benim takipçilerim, benim yaşımı falan bilir yani.
<laughs> Evet.
<laughs>
Tamam, sıkıntı yok o zaman.
Evet.
En çok dediğim gibi bu yaş grubunda gözüküyor. Nasıl bir hastalık bu? Dediğim gibi en çok ani bir hayal kırıklığı, çok kötü bir haber alma. Mesela bir hastam vardı. Yıllardır annesine bakmış. Annesi Alzheimer olmuş. Bir gün annem bana vurdu hocam diyor. 45 yaşlarında bir kadıncağız ve o gün Acil servise geliyor. İşte bu hastalar böyle ani bir hayal kırıklığına geliyorlar. Acil serviste göğüs ağrısı var. Bakıyorsunuz kalp grafiğinde kalp krizine benziyor. Kan değerlerine bakıyorsunuz. O da kalp krizi gibi. Apar topar anjiyo alıyorsunuz. Damarlar pırıl pırıl. Hemen aklınıza bu hastalık geliyor ve kalbimiz başka bir görüntülemesini yapıyoruz ve kalbi gerçekten kırılmış gibi. Kalbin bir bölgesine kadar normal ama ondan sonraki bölgesi kocaman balonlaşmış şekilde.
Yani bu kırık kalp sendromunun görüntüsü de kırık kalp.
Yani şöyle, evet, görüntüsü ortasından uç bölgesi artık çalışmıyor. Buna Takotsubo sendromu deniyor. Sebebi de Takotsubo Japonca bir kelime. Japonların evet.
Takotsubo. Bak ukalalık yapmak istiyorsanız sevgilinize falan kalbinizi kırdığında Takotsubo tabii diyebilirsiniz.
Evet. <laughs> Takotsubo diyebilirsiniz. Evet. Bu böyle onların ahtapot tutmak için kullandıkları, balıkçıların kullandığı bir ağ var. O ağın uç tarafı böyle ince, arka tarafı büyük. Kalp de bu sendromda buna benzediği için buna Takotsubo demişler. 90'lı yıllarda Japonlar tanımlamış.
Hı hı.
O yüzden adı bu. İşte biz o anjiyo yapıyoruz, bakıyoruz artık kalp krizine neredeyse benziyor ama dediğimiz gibi bu bir kalp krizi değil. Kalbin çok üzülmesine bağlı olarak oluşan bir şey. Çok çok nadiren çok mutlu olunca da aynısı olabilir. Mesela torunu olacak diyelim. Veya cinsiyetini öğreniyor.
Heyecandan.
Çok ciddi sevinç, heyecan da buna neden olabiliyor.
Şimdi biz her kalbimiz sıkıştığında, her heyecanlandığımızda kalp krizi miyiz yoksa kırık kalp sendromunu nasıl anlayacağız? Ne yapacağız?
Bu çok sık gözüken bir hastalık değil. Onu da biz, kardiyologlar biz bile ilk başta sorana kadar.
Yani size geleceğiz önce.
Evet, tabii.
Peki bunların EKG'si nasıl oluyor?
EKG'si kalp krizinin birebir EKG'si. Orada biz
Allah'ım inanmıyorum. ST'ler çöküyor, T'ler negatifleşiyor.
evet, ST'ler aynen öyle.
Eyvah.
Orada bulgular gözüküyor. Kalp enzimi yükseliyor. Kalp hasar görüyor. Kalbin kası yıkılıyor ve kanda biz bunları yakalıyoruz. Ama tek farkı damarsal bir darlığa bağlı oluşmadığı için damar açmamıza gerek kalmıyor. Ne yapıyoruz?
Hı hı.
Destekleyici tedaviler uyguluyoruz.
Hı hı.
İstirahat veriyoruz. Kalbi evet, onunla bir daha görüşme ediyoruz.
Seni kim üzdü diye soruyoruz. <laughs> Çek gitsin.
<laughs> Sonra kalbin destekleyici tedavi veriyoruz. Allah'tan çok büyük bir oranda iyileşiyor bu hastalarımız.
Hı hı.
Tama yakın iyileşiyor ve hiç bu sendromu yaşamamış bir insanlar aynı hayat standartına devam edebiliyor.
Yani o alt çalışmayan kalbin bir bölümü çalışmaya ve her şeyi toparlamak.
Evet, tekrar tamir etmeye başlıyor. Çok çok nadiren kalıcı hasar kalabiliyor. Ölümle sonuçlanabiliyor. Çok nadiren. Nadiren de tekrarlayabiliyor bu.
Eyvah!
Ama dediğim gibi çok büyük oranda iyi huylu.
Düşünsenize her duyduğumuz kötü haberde <laughs> kalp krizi gibi gidip anjiyo olup Allah'ım.
Ama işte dediğim gibi Allah'tan çok fazla değil ve Tekrarlaması da çok sık değil.
Peki şeyde görünüyor mu? Koroner tomografide.
Tomografide, çünkü acil şartlarda yapıldığı için tomografide damar darlığını görüntüleyebiliriz. Damar darlığı olmadığını gördükten sonra da kalbin o şeklini tomografiyle de gösterebiliriz.
Ama daha çok ekoda mı görünüyor kalbin o şekli?
Eko'da tabii. Eko'da kalbin kasılmadığını biz, evet.
Yani her şekil bir kardiyolog görecek.
Asıl önemli olan kalbimizi kırdırmayacağız.
Ay evet ya.
<laughs> Lütfen efendim kimse kimsenin kalbini kırmasın.
Kırılmasın kalplerimiz. Ay evet.
Böyle kötü haberler almasın ama hayatın gerçeği de böyle maalesef.
Evet maalesef. Bir de üslup var değil mi? Böyle bir şeyi, en kötü şeyi bile güzel bir üslupla söyleyip karşı tarafın kalbini kırmayabiliriz.
Evet. Evet.
Ben açıkçası bunu sana aşk sayımız için özellikle bu konuyu istemiştim. Aşk acısı da kırık kalp sendromu yapıyor o zaman.
Tabii ki kesinlikle yapar. Ben de zaten aşkın zihinsel değil, kalbe ait bir duygu olduğuna inanıyorum. Çünkü biz düşüncelerimizi değiştirebiliyoruz ama kalbimizin hızını değiştiremiyoruz. Kalbimiz hep atıyor. O istediği insanı görünce hızlanıyor. Kalbimiz hızına biz müdahale edemiyoruz. O zaman istediğimize aşık olurduk, istemediğimize aşık olmazdık ama aşık olacağımız insanı seçemiyoruz. Kalbimiz kimi isterse biz ona aşık oluyoruz.
Ama dahiliyeciler ne diyor biliyor musunuz?
Ne diyorlar?
Ben onlara sordum. Aşk dedim kalpte mi beyinde mi? Kesinlikle hormonal bir durum aşk dediler. Hormonlara bağlı oluyor değişiklikler dediler.
Tamam, ben de kardiyolog olarak kalbe ait olduğunu düşünüyorum.
Eyvahlar olsun, işler kızışıyor.
İşte aşk acısı çekince hormonlarınız bozulmuyor, kalbiniz kırılıyor görüyorsunuz.
<laughs>
Demek ki ona bağlı bir duygu.
O zaman bir <laughs> kardiyologla bir dahiliye uzmanını ve de ya da bir nöroloğu karşılaştırmak farz oldu. Bunu ayrı bir videoda yapalım. Çünkü onlar çok net.
Tamam.
Hayır efendim aşk hormonal bir durum. Şu çıkar, şu iner, şöyle olur, kortizol artar bilmem ne. Buna bağlı bulgular olur dediler.
Tamam doğru da
Beyindedir dediler aşk.
ama dediğim gibi bence onun yükünü alan kalp sonuçta. Taşıyan o. Bozulduğu zaman veya üzüldüğümüz zaman da kırılan o. Bence tamamen kalbe ait bir duygu.
O zaman zaten kalp değil de beyin çizer, iki ok yapar. İşte Ayşe, Ahmet yazardık değil mi?
Evet. <laughs> Evet bence de.
<laughs> Kalp yazdığımıza göre var bunda da bir şey.
Evet bence de.
Evet, tedavisi de sadece destekleyerek diyorsun.
Evet, destek tedavisi, kalp yetmezliği tedavisi veriyoruz. Kısa sürede dediğim gibi çok büyük oranda iyileşiyor.
Kısa süre dediğin ne kadar?
Yani böyle 1-2 hafta içerisinde toparlıyor.
Bir iki hafta yine uzun süre ya.
Evet tamam, orada büyük bir hasar görmüş kalp dokusu var ve o toparlıyor.
Hasar oluyor tabii. Harikasın. Ay çok yani ben hekim olarak bile bu konuya bu kadar vakıf değildim. Sayende ben de bunu öğrendim.
<laughs>
Her geçen gün şunu görüyorum. Türk filmlerindeki bizim gülüp dalga geçtiğimiz şeylerin hepsi meğerse gerçekmiş.
Evet.
Hayat, stres ve yaşam tarzından ibaretmiş. Hastalıkların temelinde de kesinlikle bu ikisi var.
Stres var. Evet.
Evet.
Efendim kalbimizi inşallah kimse kırmaz.
İnşallah.
Herkes böyle mutlu mesut yaşar. Kırık kalp sendromları da görmeyiz.
İnşallah.
Murat'cığım sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki yayınlarda görüşmek üzere. Şu düelloyu size bir ayarlayacağım, bakalım ne olacak.
Görüşmek üzere. Tamam. Tamam.
Biz bütün yayınlarımızı hepinize çocuksu günler diyerek bitiriyoruz.
Çocuksu günler diliyoruz. Çocuklar olmasaydı dünya hiç yaşanır bir yer olmazdı. Öyle söylüyorum ben de.
Kesinlikle doğru. Bizi takip etmeye devam edin ve de lütfen artık abone olun yani. Bu abone sayısı bu videolar olmuyor. Hepinize tekrar çocuksu günler. Hoşçakalın.